Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste aslında ne yapmıştık? Structure'ları structure'ların içerisinde biz nasıl kullanıyoruz? Bunun aslında idiomunu çıkarmaya çalışmıştık. Bakın, dikkat edin buraya. Typedef'le string operation'ı vermiştik. Bunun içinde name, surname, karakter dizilerini aslında yaratmıştık. Ve buna gitmiştik, ne yapmıştık? Typedef'le aslında bir keyword'le, yani burada kullanarak aslında isim vermiştik bu sınıfın hepsine. Sonrasında gittik, ne yaptık? Structure'ın içerisinde, yani bu yapının içerisinde başka bir yapıyı nasıl kullanırız diye düşündük ve gerçekten buna eleman atayabildiğimizi burada gördük ve buna da bir isim verdik arkadaşlar. Sonra gittik, bakın bu isimleri ne yaptık? Daha da detaylandırdık ve typedef'le aslında bir tane daha isim tanımladık. Şimdi ben bunları aslında size niye söylüyorum, niye anlatıyorum biliyor musunuz? Normalde bakın bu interface ya da yüksek seviyeli dillerde ya da görsel arayüz tasarımı yaptığınız yerlerde mesela buton olsun, text box olsun, aslında böyle sınıflarınız olacak sizin. Ve bunların aslında hepsi benim daha size anlatmadığım ama anlatacağım sınıf, yani class yapısının içine giriyor. Ve aslında bu class'lar nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Bu typedef'lerle keyword'leri özelleştirilmiş aslında structure yapılarının birebir aynısı. <clears throat> Tabi C plus plus'ta structure biraz daha değişiyor. C'de sadece bu şekilde kullanılıyor. Ben size bunu göstereceğim. Sadece C'deki kullanımının şeklini burada göstermeye çalışıyorum ama bu typedef kelimesine kesinlikle dikkat edin arkadaşlar. Çünkü mesela siz, sallıyorum, şöyle ileride mesela buton diye bir sınıftan işte button verban diye bir şey oluşturduğunuzda aslında bu buton var ya arkadaşlar, aynı şu typedef'le structure'larını biz cast ediyoruz ya, bunlar da aslında belli bir tür ve bu türlerin hepsi aslında birbirine cast ediliyor. Hatta class'ların ismi bile aslında bunlara cast ediliyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın. <clears throat> Bizim bir önceki derste sorunumuz neydi? Biz structure'ın içindeki elemanlara ulaşamıyorduk. Adresiyle ulaşmaya çalıştık, bir şeyler yapmaya çalıştık. Ben bunları sadece niçin yaptım aslında size? Bakın, böyle ulaşım teknikleri de var ama bunlar çalışmıyor. Gerçekten biz nasıl düşünüyoruz? Nasıl gerçekten bunu kurgulamalıyız? Onu aslında göstermeye çalışmıştım. O yüzden bakın, şimdilik bu S T R'yi siliyorum. Sildikten sonra arkadaşlar bakın burada S T R name var, değil mi? Şimdi bizim burada ilk hatamız ne biliyor musunuz? Aslında şu. Şimdi bizim elimizde bir student var var. Bu adres olduğu için okla ilerliyoruz. Info var ama info'nun içerisinde biz name'e bununla ilerlemiyoruz. Çünkü info bir ne arkadaşlar aslında structure'ın içerisindeki bir structure. Yani bu adres türünden değil. Bir kere bizim bunu şu şekilde update etmemiz gerekiyor. Ee, şöyle yapayım. Heh. Şimdi bakın arkadaşlar, ikinci hatamız ne biliyor musunuz? C plus plus'ta aslında string diye bir kütüphane var. Eşittir aslında size bunun atamasını izin veriyor. Ama dikkat edin bakın, biz daha bu kütüphaneyi hiç kullanmaya başlamadık. C'nin standart olan aslında C string kütüphanesini biz burada hep kullanmaya çalıştık arkadaşlar. Ve biz bunu aslında nasıl yapıyorduk? Şu şekilde yapıyorduk. Gidiyorduk, buraya bir virgül koyuyorduk. <clears throat> Şu şekilde. Ve bunu koyduktan sonra arkadaşlar gidiyorduk. Ne yapıyorduk?
Parantezleri kapatıp strcpy fonksiyonunu bizim burada çağırmamız gerekiyordu. Biz zaten bunu pointer'la ne yapmıştık? Yapmıştık arkadaşlar. Strcpy'yi. Bakın biz bunu yaptığımızda herhangi bir problemimiz burada artık kalmıyor. Ve ben student update info'yu burada ptr olarak verdiğimde artık ben bunun içerisindeki isimlere de işte cartına, curtuna her şeyine erişebiliyorum arkadaşlar. Şimdi bakın ben bu kodu bu şekilde düzelttiğime göre bakın buradaki farkı gördünüz değil mi? Student varda okla ulaşıyoruz ama info'da nokta ile ulaşabiliyoruz. Çünkü zaten onun adres değeri artık elimizde. Yani biz bir fonksiyona aslında bir şey verdiğimizde hep onun pointer'ını yani göstergesini kullanmalıyız. Neden pointer'lar? Çünkü universal. Yani aslında genel amaçlı kullanıldığı için, hafıza bloklarını bize gösterdiği için burada herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Ancak arkadaşlar bakın ben bu student var'ı aldıktan sonra artık info'nun içeriğine burada ulaşabilirim. <clears throat> Niye? Çünkü zaten student var onu da içinde tuttuğu için artık onun elemanı olduğu için okla değil info'nun içerisinde name'le ben burada atama işlemini gerçekleştirebiliyorum arkadaşlar. Zaten strcpy'ye de bakın bunları adres değerleri olarak bu name'in içine veya surname'in içine atıyor. Benim için programlama dili bunu gerçekleştiriyor. Şimdi bakın şöyle gidiyorum. Çalıştırıyorum tekrardan. Çalıştırdığımda bakın üç nokta yetmiş beşe sekseni bu sefer verdi. Nasıl verdi? Hata vermeden bana gerçekten burada verebildi arkadaşlar bu değeri. Peki ben burada cout'un içerisinde Mehmet'in ismini veya tutuyorum. Buraya ben student yazayım. Students mean average point olsun. Students point olsun. Şimdi ben burada cout'la student'ın name'ini öğrenmek istersem ne yapacağım? Bakın dikkat edin. Ben burada P T R Mehmet'i buraya verdim ya artık. P T R Mehmet'in adresini de buraya getirdim ya. Şimdi bakın student türünden bir Mehmet var burada. Mehmet'in içerisinde, info'nun içerisinde name'e ben artık burada ulaşabiliyorum arkadaşlar. Aynı şekilde bakın. Surname'e de buradan ulaşabiliyorum. Şu şekilde. Ve çalıştırıyorum bunu. Gerçekten bana gösterecek mi acaba değerleri? Gerçekten de Mehmet ve İşcan kelimelerini burada birebir bir şekilde aslında bana gösteriyor arkadaşlar. Peki ben burada bu P T R'yi tanımlamışım ya, adres P T R'yi. Bunu fonksiyona bakın vermiştim. Ben bunu P T R Mehmet üzerinden eğer almak isteseydim bu değerleri ne yapacaktım? Bakın dikkat edin. Burada mean average point'i, hatta şunu kopyalayayım şöyle. Şöyle geleyim. <clears throat> Cout endl diyeyim buraya. Gideyim burada. Bu sefer pointer türünden bunları çağırayım. Bakın P T R Mehmet nokta diyebiliyor muyum ben burada? Nokta aslında demem doğru değil. Adres operatörüyle buraya ulaşmam gerekiyor. Mean average point'i buraya koyuyorum. Aynı şekilde bakın arkadaşlar. P T R Mehmet'i buraya gidiyorum. Ne yapıyorum? Neyle koyabilirim? Points ifadesiyle aslında koyabilirim. Aynı şekilde bakın ben buraya gittiğimde Şöyle ptr Mehmet'i burada kullanarak gidip info'nun içerisinde name'e ulaşabilirim. O zaman bakın, ben buna aynı şekilde ulaşıyorsam o zaman şuna da bu şekilde ulaşabilirim arkadaşlar. Tabi name yok diyor burada. Şöyle büyük name yazacağız. Ve gerçekten ben bunu yazdırdığımda yine burada bir değerin update edilebildiğini, atanabildiğini gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi bakın, burada name ve surname'e eşittir yapamıyorum. S T R C P'yi aslında kullanarak bunları update etmem gerekiyor. Çünkü bakın, biz buraya bunları koyduğumuzda bu structure zaten bunların update'ini kendi içerisinde gerçekleştirebiliyor. O zaman bakın, biz mesela bir öğrenci sınıfını biz buraya koyduğumuzda zaten bunları kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ve doğru ve iyi bir şekilde gerçekten bunların gerçekleştirilmesini de yapabiliyoruz. Şimdi bakın, <clears throat> bir sonraki derste ben ne yapacağım? Ya da aslında bu dersimin içerisinde ne yapacağım? Artık gidelim burada. Biz bunların hepsinin gerçekten mekanizmasını öğrendik. Ama biz bunlara acaba bir dizi şeklinde yaklaşabilir miyiz? Yani ben bu str struct operation var ya ya da students var ya burada. Ben bunları dizi şeklinde tanımlayabilir miyim? Çünkü structure'larda eğer ki ben bir öğrenci tutacaksam bunları işte atıyorum, sallıyorum yüz tane yaratmam gerekiyor burada. Ya da iki yüz tane burada yaratmam gerekiyor. Acaba ben böyle bir dizi burada tanımlayabilirim miyim? Çünkü bakın, struct student aslında bir adres türü gösteren bir pointer bana burada gösteriyor. Ve ben bunu eğer implemente etmek istersem, yani çalışmak, gerçekten uygulamak istersem benim bunları diziye de çevirebilmem gerekiyor. Çünkü adreslerle yer tutuluyorsa ben bunların dizisini de tutabilmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın, durum eğer buysa ben bunu eksi iki olarak kaydetmiştim ya. Bu eksi ikiyi bırakayım. Şöyle bir eksi üçe geçeyim ben. Ve bu structure'ı bir gerçekleştirmeye çalışalım. Eksi üç diyorum burada. Şöyle. Bunların hepsini kapatıyorum. Kapattıktan sonra ne yapmam gerekiyor? Yine include'larımı benim buraya koymam gerekiyor. Iostream olarak bunu ekliyorum. Include'un içerisinde C string kütüphanesini ekliyorum. C'nin aslında string kütüphanesini gösteren ifade bu. Using namespace diyorum iostream'in içerisinde S T D'yi kullanmak için. Bunu yazmama gerek yok ama ben yazmayı tercih ediyorum arkadaşlar burada. Ve ondan sonra gidiyorum, yine bir structure tanımlayacağım burada ama nasıl bir structure tanımlayacağım? Aslında şu şekilde tanımlayacağım bakın. Struct diyeceğim buraya. Struct e, student olsun bu. Ve bunun içerisinde sallıyorum mesela burada bizim neyimiz olsun? E, bir char <clears throat> name'imiz olsun. ellilik bir char surname'imiz olsun.
ellilik bir neyimiz olsun, double türünden point'imiz olsun ve bunların hepsini tutalım. Bu üçünü aslında tutmaya çalışalım burada. Ben ne yapıyorum? Hep şunu kullanmamak için typedef ile geliyorum. Structure student diyorum ve buraya da student diyorum arkadaşlar. Ve bu sınıfın, yani bu aslında structure'ın, yapının ismi bu oluyor. Şimdi int main diyorum buraya. Int main içerisine return sıfır diyorum buraya. Return sıfır dedikten sonra ne yapacağım ben? Bunlardan bir dizi oluşturmaya çalışacağım. Bakın, eğer bir dizi oluşturmak isterseniz student türünden sallıyorum, burada ne olsun? Stud olsun. Bunun değişkenin ismi olsun. Ben buraya gideyim, beşlik bir dizi yaratayım burada. Bakın, burada herhangi bir sentaks hatası var mı? Yok. G artı artı yazdığımda ben main nokta C P P'yi derlersem bakın burada herhangi bir sorun çıkarmıyor gerçekten bana. Şimdi bakın <clears throat> biz ne yapalım burada? Gidelim şunu yapalım. Bu öğrencilerin hepsini gidelim bir döngü içerisinde biz kullanıcıdan veri alarak, alarak dolduralım aslında. Nasıl yapacağız peki onu? Şu şekilde. Geliyorum bir for döngüsünün içerisinde int i eşittir sıfır diyorum. I beşe kadar diyorum. I artı artı diyorum. Hatta şunu biraz daha profesyonelleştirelim. Define diyelim buraya. Define keyword ile aslında gidelim. Ne yazalım burada? Sallıyorum. Ee, student size olsun bu. Buna da beş atayalım. Her yerde parametrik olsun bu. Şu şekilde. Şimdi bakın, ben cout'ta bir kere kullanıcıya ne vermem lazım? Student name ifadesini vermem gerekiyor. Ve bunu da ne yapayım? Sırasıyla aslında söyleyeyim. Endl diyorum buraya. Ben bu student name'i söyledikten sonra burada ne yazmam gerekiyor arkadaşlar? Aslında şunu yazmam gerekiyor. Benim bir cin'im vardı hatırlarsanız. Bu cin'i kullandığımda ne yapıyordum? Bir değişkenin içerisine değer atıyordum oraya. Student i'inci elemanının name'ine benim neyi atamam lazım? Bu girilen student name'i atamam gerekiyor arkadaşlar. Ama bakın dikkat edin. Ben buraya bunu koyduğumda, strcpy'yi koyduğumda aslında ne yapmam gerekiyor? O string'i alıp buraya atama yapmam gerekiyor. Yani strcpy'yi aslında burada koymam gerekiyor. O yüzden bakın ben ne yapacağım burada biliyor musunuz? Student içerisindeki i'nin name'ine gideceğim. Neyi atayacağım? <clears throat> Benim verilen source değerimi atacağım. Ona da ne diyeyim? Int name variable'ım olsun burada benim bu. Ve bu int name'in strcpy ile aslında buraya kopyalamam gerekiyor. O yüzden bakın aynı mantıkla ben o zaman burada int name diye bir ifade tanımlayacağım ve o int name'i aslında bu karakterleri almaya çalışacağım arkadaşlar. Int name o zaman ne olacak? Char türünden aslında int name ellilik bir dizi aslında buraya tanımlayacağım. Aynı şekilde bakın ben ne yapayım? Bir de surname için de yapayım bunu. Int surname için de yapayım. Ve gideyim student name'i ben buraya atadım ya. Aynı mantığı gideceğim, ne yapacağım bu sefer? Surname'de de burada kullanacağım. End'lerin içerisinde. C'nin içerisinde bu sefer ne olacak? Int surname'i atacağım ve int surname'i de gideceğim. Burada ne yapacağım? Surname ifadesini atacağım arkadaşlar. Bakın student'ın i'sinin surname'i aslında bir adres. Ne adresi? Char türünden bir adres. Int surname'de aslında bunu gösterdiği için int surname'in içine ben burada değeri atadıkça zaten bu değerler çıkacak. Başka bizim ne almamız gerekiyor burada? Bir de bunun point'ini almamız gerekiyor bakın arkadaşlar. Student point yazalım buraya. <clears throat> Ve bunun için de cin diyorum. Bu cin'in içerisindeki değeri artık ne yapabilirim ben? Direkt student'ın point'ini atayabilirim. Çünkü eşittir işaretiyle bu atanabiliyor arkadaşlar. Adresi olmadığı için student point'i buraya atıyorum arkadaşlar. Bunu ben kaç defa yapacağım? beş defa aslında yapacağım. Şimdi bakın ben bunu yaptığımda gideyim artık bir döngünün içerisine de bunları yazdırayım. Gerçekten ben bunları alıyor muyum almıyor muyum görebilmek için aslında. I'ni student size'dan küçük seçiyorum ve i artı artı diyorum buraya. Geliyorum. Şimdi sırasıyla bunları yazdırmam gerekiyor burada. Şöyle geleyim. Cout diyeyim. Endl diyeyim. İki tane boşluk bırakalım aslında burada. Şu fonksiyonu iki kez çağırayım. Ve başına da gidelim. Cout student şöyle büyük harflerle student list diyeyim. Endl olsun burada da. Alt satıra geçtiğinde gerçekten student list'i gösterecek ve buraya bir tane daha ben boşluk bırakıyorum. Şimdi bakın benim sırasıyla ne yapmam gerekiyor aslında? Burada bunları yazdırmam gerekiyor. O yüzden cout'un bir kere ilk neyini yazdıracağım ben? Aynı mantıkla bakın student name'i yazdırmam gerekiyor. <clears throat> Student'ın i'inci elemanının name'ini buraya bir yazdırayım. <clears throat> Ve endl diyeyim. O zaman bakın ben buraya bir bilgilendirme infosu da koyayım şöyle. Şu şekilde yapayım. Aynı şekilde surname'i yazdırmak istersen bakın ben burada alıyorum. Şu idiom'u direkt şuraya kopyalıyorum. Ve buraya da surname diyorum. Aynı şekilde bakın bunun point'ini yazdırmak istersem eğer point'in içerisine de bakın burada ne olacak? Şöyle bir ifadem olacak. Ve buraya da point yazacağım arkadaşlar.
Şimdi bu kodun hepsi tamam. Tamam olduktan sonra ne yapalım? Gidelim bunu C T R L F beş ile çalıştıralım mı? Çalıştırdıktan sonra şimdi student name istiyor bizden. Mesela sallıyorum ilki Ali olsun. Student surname mesela kolay olsun. Şöyle sallıyorum şu anda. Student point mesela burada elli altı olsun. elli altı nokta iki olsun. Student name tekrardan bakın bize sordu. Neden bunu soruyor aslında? Sıra sıra aslında buraya ben üç tane kişinin ya da beş tane kişinin ismini gireceğim ya. Ondan dolayı soruyor. Tabii şöyle bir update yapalım buraya. Cout and d olsun burada. Bir tane boşluk bıraksın. Şu student name'i de üç yapalım çünkü çok uzun sürecek. Clear yapıyorum tekrardan. Çalıştırıyorum. <clears throat> Student name Mehmet olsun. Sallıyorum İşcan olsun burada. İşte doksan nokta iki olsun. Student name burada ne olsun mesela? Ali olsun. Student surname Veli olsun. elli altı nokta üç olsun. Student name ne olsun mesela burada? Ayşe olsun. Ayşe Mahmut şey Ayşe sallıyorum burada ne olsun? Mahmut olsun. Soy ismi de. Ve student point burada ne olacak arkadaşlar? Sallıyorum seksen dokuz nokta iki olsun. Şimdi ben bunu enter'la tıkladığımda bakın student listi bana verdiğinde ne yapıyor bakın burada. Mehmet İşcan doksan nokta iki, Ali Veli elli altı nokta üç, Ayşe Mahmut seksen dokuz nokta ikiyi burada çok rahat ve net bir şekilde aslında biz ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Buradaki atama işlemlerinden tutun da bunların hepsini zaten biz ne yapabiliriz? Bu şekilde kullanabiliriz. Bir switch döngüsünün içerisinde ya da atıyorum bir while'in içerisinde siz bu işlemi sonsuza kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da aynı bir hesap makinesi programı gibi gerçekten biz ne yapabiliriz? Uygulayabiliriz. Aslında bir sonraki derste bence bunu geliştirelim. Bir de fonksiyonlarını da yazalım. Daha da içselleşsin arkadaşlar sizin için.